初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright。人生なんて無と雨。甘いばっかなんてダメ。一人で病んでちゃ出しでんて。みんなで忘れて歩けって。君に伝えたいミュージック。
Selam Blinklerim, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Twice'dan Nayeon Red Velvet'tan Yeri'nin setine kahve kamyonu gönderdi. Ama öncelikle eğer siz de gül lokumlu çokletli dondurmalı dürüm olmak istiyorsanız abone olun. Haydi videoya geçelim.
Twice'dan Nayeon Red Velvet'tan arkadaşı Yeri'ye draması Mint Condition setine yiyecek kahve kamyonu göndererek sevgisini gösterdi. Yeri bu ayın başında duyurulan Mint Condition isimli dramada aktris olarak çıkışını yapacak ve Nayeon Yeri'ye desteğini göstermek için yiyecek ve kahve kamyonu gönderdi. Red Velvet üyeleri ayrıca drama çekimine yiyecek kamyonu göndererek desteklerini gösterdi. Nayeon'un Yeri için mesajı lütfen sonuna kadar ona bakın. İlk çalışması Mint Condition'da Yeriyle olduğunuz için teşekkür ederim. Çok soğuk ama sonuna kadar güç kazan. Aktris Kim, ilk çalışmanda başarılar. Bu arada Mint Condition üç Mart'ta yayınlanacak. Evet Blinklerim, videom bu kadardı. Eğer siz de gül lokumlu çokletli dondurmalı dürüm olmak istiyorsanız abone olun ve like atın. Hoşçakalın.